Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Babadağı zaten şelalesiyle ünlü bir ilçemizdir. Bunların arasında şu anda tanıtım yapmış olduğumuz Yardan Şelalesi geliyor. Daha önce tanıtımını yaptığımız Altındere'de olan, Altındere 1,5-2 kilometre uzaklıkta olan Altındere Şelalesi. Keza Kelleci Mahallesi'nde yer alan, Kelleci'ye yaklaşık 10 kilometre patika yoldan gidilen Kelleci Şelalesi ve Babadağ'ın kendine has olan Babadağ Şelalesi yer almaktadır. Şelalenin akışını tekrardan tekrardan gösterebiliriz. Bu tabii ki kış sezonunda buranın suyu harıl harıl akmakta oluyor. Tabii burada önemli bir turist antik kenti bulunuyor. Adı Tirezapolis. Bugünlük Yardan Şelalesi'ndeki tanıtımız bu kadar. Bundan sonraki durağımız hemen 300 metre yukarısında bulunan Yardan Çayı Alabalık Restoran olacaktır. Onlar içinde neler var onlardan bahsedeceğiz. İyi günler diler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.